Eğitimini simülatörde aldılar. Gerçeğiyle sadece bir kez uçtular. Türk uçuş ekibi kokpitine ikinci oturuşta dev A dört yüz M uçağını İspanya'dan Kayseri'ye getirdi.
Türkiye dahil farklı ülkelerde üretilen parçalar İspanya'nın Sevilla kentinde bir araya getirildi. Ortaya geleceğin büyük nakliye uçağı uluslararası ismiyle A dört yüz M Atlas çıktı. Projede yer alan ülkelerin ilgili pilotları da Sevilla'da Airbus'a ait simülasyon eğitim merkezinde eğitildi.
O eğitim tesislerinde eğitimlerimizi simülatör üzerinde e, tamamladık. Eğitimleri tamamladıktan sonra e, Sevilla'daki eğitim merkezinde gerçek uçakla bir e, eğitim e, görevi yaptık.
Türk uçuş ekibi uçağı kendilerinin kullanacağını belirterek Airbus tarafından görevlendirilen pilota teşekkür etti.
İkinci kullanışımızda uçağımızı teslim aldık ve Türk pilotları ve Türk e, teknisyenlerinin e, Türk teknisyenleri kullanarak dört bin e, kilometre ve beş saat uçuş e, neticesinde e, bu uçağın inişini Kayseri, e, Kayseri meydanına başarıyla gerçekleştirdik. Bu uçakla e, bu kapsamda gidemeyeceğimiz yer, inemeyeceğimiz meydan, e, uçamayacağımız hava yoktur diyoruz.